Bir su bardağı ılık suyun içinde yaş mayayı ezin ve beş dakika kadar bekletin. Derin bir yoğurma kabına üç su bardağı unu alın. Maya, süt ve sıvı yağ ekleyerek yoğurun. Tuz, şeker, sirke ve bir su bardağı daha unu ilave ederek yoğurmaya devam edin. Duruma göre yarım çay bardağı daha un ekleyin. Hamuru toplayıp üzerine bir bez örtün. otuz dakika kadar ılık bir yerde dinlendirin. Mutfak serin ise fırını kırk dereceye ayarlayın ve yirmi beş dakika kadar mayalandırın. Mayalanan hamurunuzu ceviz büyüklüğünde bezelere ayırın. Bezeleri hafifçe unladığınız tezgahta on beş santim boyunda şeritler yapın. İki şeridi bir ucundan birleştirin ve elinizle çevirerek sarmal yapın. Hazırladığınız sarmalı birleştirin. Hazırladığınız simidi önce pekmezli suya, sonra susama bulayın. Simit şeklini verdiğiniz hamurları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine üç dört santim aralıklarla dizin. Tepside on beş dakika daha mayalandırın. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında kızarıncaya kadar pişirin. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.